Pa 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 pam pam para. Pa pa pam pa pam para. Lasciatemi cantare. Kardeş.
Yeşilköy ve denize.
Bak bizi serbest bıraktın.
Evet, parklar. Burada basket sahası bayağı kalabalık. Şarkı söyleyen babam. Sarı tişörtlü olan. Şurada köpekli bir abi var, beyaz. Kişiler. Çöp. Saçma sapan şeyler söylüyorum ama bir şey olmaz. Burada son model. Çok güzel bisikletler var. Ağaç var hemen karşısında. Şöyle 2-3 kişilik. Çok güzel. Burada Mete ile annem var. Babam scooter sürüyor.
Ne?
Burada atış alanı var.
Al çocuğu ne bu orada bir kalırsa gidemesin. Ben sürmem gerekiyor. Sen değil.
Atış alanı.
Süremiyorsun ki, görmedim ben.
Böyle atış yapıyorsunuz balonlara. Aa, burası park. Ördekli kaydırak.
Mete YouTuber oldu. Gel burada.
Burada işte 3 TL'lik salıncaklar var. Dönüyorsunuz, döndürüyorlar seni. İşte böyle spor aletleri var ileride. Onları da gösteririm. Şöyle çocuklar kayıyor. Bir tane çocuk. Geliyor. Annem nerede bakalım? Heh, annem. Mete nerede? Mete! Kaç kaç yakalayacağım seni.
Ufaktan kay.
Mete! Kay Mete, buradayım. Ördekten mi kayacağım?
Dur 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 gelme. Dur bekle bekle gelme bekle.
Bekle Mete.
Tamam kay buradan kay.
Bir dakika kardeş kaysın.
Naim dayıyı çağırayım ben artık.
Mete. Kay ol.
Dayıyı çağır.
Tamam öbür
Bu taraftan kay Mete.
Mete.
Tamam oradasın. Tamam kayabilirsin şimdi. Hadi gel.
Dur çıksın. Ha.
Tamam çek.
Evet. Woo.
Buradan çek, daha güzel çek.
Dayının yanına gidiyoruz. Gel ben sana
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Aferin sana Mete. Hadi şimdi maviden kay.
Maviden sarı hadi. Hadi.
Oyuncaklar.
Sonra sonra hadi. Önce kay.
Tenis topu.
Mete.
Bilezik.
Sen ne çekiyorsun kızım ya?
Oyuncakları çekiyorum. Baloncuk. Stres çarkları.
Mete oradan tırmanamazsın. Baba 3 dakika 15 saniye oldu. Aynısını Hayır. Koy onu. Koy. Tamam, kolay gelsin de. Sonra alacak baba sana. Gel. Yürü Mete. Mete yürü. Oh Mete oh.
Serkan neredeydi o?
Lavabo neredeydi anne? Sorarım birazdan. Mete Pepe'ye mi bindin? Nerede baba?
Hadi. Falan var mı?
Babamda var, bende yok. Vardı ama anneme verdim. Bugün Kerem abiler bize geliyor.
Anne balon var mı?
Bakın. Ay.
Oğlum hadi gel.
Bak iki kere bindin değil mi?
Bir tane de bu.
Bize 100 onlar senin için değil. Bozuk para kalmadı.
Lollipoplar. Şekerler, toy box. Kebap. Patlamış mısır.
Tamam hadi bekliyoruz hadi.
Biraz uzun sürecek maalesef.
Serkan bu kız dikkat etsin, telefon düşürecek.
Bir kere dikey video çekilmez. Yatay çekilmez.
Aynen. Az önce yatay çekiyordum, şimdi değiştirdim.
Ha, izlersin sen onu yatay dikey kafam böyle
<laughs> Yeşillik alan. 1, 2,
Böyle baş gelinmez.
11, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 20, 20 mi?
Şimdi de.
Çok çok işte ona işte.
Mete yukarıdayız. Görüşürüz.
Mete. Hadi oğlum.
Allah aşkına taşı gel.
Sonrası Allah kerim.